Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kasa açılışında tekrar beraberiz. En iyiler kasa açılışımız var. Fazla uzatmadan kasaları açmaya başlıyorum. Animasyonu atlamıyorum arkadaşlar yine. Öyle deneyelim, birkaç tane açalım. Sonradan animasyonu atlarız. Evet, başlıyorum. Hadi bakalım, iyi şanslar. İnşallah iyi şeyler çıkar. Kırmızı uzaylı maskesi. Bu geçen hatırlıyorum, geçen videoda da bundan 2-3 tane çıkmıştı herhalde. Hayırlısı bakalım. APC PBST bir gün çıktı. Yine aynısı bir gün. APC Baret Nusantara bir gün. Güzel çıkıyorsun ama abi niye bir gün çıkıyorsun ya? İnşallah 30 günlüklerde gelecek arkadaşlar. Hissediyorum. Hızlı canlanma bir gün. Ulan hepsinden bir gün geliyor. Hadi bakalım. Bu da bir gün. Çok güzel. İnşallah 30'lar başladığı zaman onlar da böyle 5-6 tane 30 çıkarsa. Hadi bakalım. Ninja Tarantula. Kafadan bir 30 mask çıkarttık. Mega F10 bir gün. Bu da bir gün. APC PBST bir gün. Hızlı canlama bir gün. Abi nerede bu 30? Bir günlük mü açtık? Ne yaptık ya? Ah. Rica Karalüm bir gün. Hızlı canlanma %100 30 gün. İşte buna ihtiyacım vardı bak. Gerçekten de bunu sırf almak için bir de tabii oyun yönetimi falan izlemiyordur da olur ya, belki bir yerde denk gelir diye yine de söyleyeceğim. Biz bu hızlı canlanma olsun, işte ne bileyim başka aklıma ne geçti? Mega HP10 olabilir. İşte başka Bunun gibi şeyler mesela hani tek olmayan şeyleri diyelim. Hani kasalarda, setlerde olan şeyleri neden tek olarak gelmiyor? Markete ya da store'ye gelse çok güzel olur bence. Onu da buradan söylemek istiyorum. Öyle bir şeyim var. İsteğim var. Şikayetim var. Neyse işte. Böyle setlerde olan bazı böyle önemli şeyleri tek olmasını story'e ya da oyuna gelmesini istiyorum. Ya da isteyenler de vardır. Sadece ben değil. Değil mi? Siz de yorumlarda da bunları belirtirseniz arkadaşlar sevinirim. Devam ediyorum. Chris Kurse bir gün. Pierrot maskesi bir gün. Pierrot maskesi 30 gün. Hadi bakalım. Baret bir gün, normal baret. Abi 30 günde bir baret, S, ne bileyim. Hızlı canlanma bir gün %100. Onlardan çıkarsa tabi 10 numara olur abi. APC S Paragon bir gün. Neredeyse yarıladık. Yarıya doğru geliyoruz hemen hemen. Abi niye 30 çıksana ya? Evet, yarıya geldik. Şimdi abi bu sefer de Pierrot maskesi 30 gün çıkıyor ya. Şimdi diyecek ki arkadaşlar abi ne istiyorsun daha ya? İşte bu uzaylı maskesine ben demiştim ya ne yapayım uzaylı maskesini? Abi daha ne istiyorsun, niye beğenmiyorsun falan diyorlardı da. Arkadaşlar uzaylı maskesi falan tamam güzel de hani ondan 100 gün 150 gün var. Yani başka şey çıksın yani. Baret çıksın, S çıksın, ne bileyim %100 hızlı canlanma çıksın, APC çıksın. İşte yani ben onları diyorum yani. O kötü demedim ki. Animasyon atlıyorum. Abi bir daha çıktı ya. <laughs> Şikayet ettikçe 30-30 geliyor. <laughs> Allah Allah. Ninja Hide bir gün. 30 tane kaldı. Ah, yakalayamadım şu baretleri. 3 tane baret çıktı. 3'ü de bir gün çıktı. Hadi bakalım inşallah. Geliyor yolda abi. Ninja Hide bir gün.
Abi bu kaçıncı ya? Rica Karol'ün bir gün. Pierrot maskesi yine geldi la bir gün. Yine 30 gelecek diye bir şüphem var ama. Hadi bakayım. A, S bir gün. Hepsinden çıktı. Hep bir gün çıktı. Birinden. Abi bu ne ya? Üst üste bir gün. İki tane düşünsenize. 30 gün çıktığını. S ya da Barret ya da APC. İnşallah onu da çıkartacağız abi. AVH PBST bir gün. Üşendim Salop Point mermisi bir gün. Rica Karol'üm. Abi şundan bir 30 çıkmazsa ağlarım ya. Bu kaçıncı bir gün ya? Ninja Tarantula bir gün. 20 adet kaldı. Ninja Hide bir gün. Bu ne la? Buna takıldık ha. Ah ah. S ya da Barret ya da APC 30 bekliyorum abi. Mega HP. Bundan var, 30 çıkmasa olur. Barret, APC, AUGS, hızlı canlanma %100. Hep onlardan 30 çıkabilir abi. A, PBST bir gün. 15 tane kaldı. Pierrot maskesi al buyur abi. 3 tane çıktı. Şimdi diyeceksiniz ki abi bir de kızıyorum abi işte yani böyle çıkınca kızıyorum yani. Haliyle kızarsınız yani. Ah. Bu çıkaydı 30 işte ise. Ninja. Bu sefer gerçekten yani kasaların 30 günlükleri falan abi çok şey olmuş. Yani hiç memnun değilim yani bu kasalar. Son iki açtığım kasadan hiç memnun olmadım. 2 tane 50 açtım. 100 taneden çok böyle az çıktı yani 30 günlük bir de böyle garip işte maske işte ne bileyim hani düzgün bir şey çıkmadı. Sadece bir 30 günlük hızlı canlanma çıktı. Bir de uzaylı maskesi mi çıktı lan? Ne lan? Hep maske çıktı ya. Şuna bak abi. Hep bir gün çıkıyor la. Bir tane de abi en azından 12 tane kalmış. S, Barret, APC, %100 hızlı canlanma, Rica Karolüm, işte Rica setinden herhangi birisi 30 çıksa yani güzel olmaz mı? Olur tabii ki. Yani memnun oluruz. Al buyur abi. Kafayı yöneteceğim. Basmışlar abi. Maskeleri şeyin içine, kasaların içine ya. Başka bir şey çıkmıyor ya.
Al. Bu ne abi? Ben maske kasası mı açıyorum? Normal en iyiler kasası mı açıyorum? Anlamadım ben, yemin ederim. Ya tamam bu güzel de hani ama hani o 3 tane çıkan da bunun üstüne bu gelince yani memnun da etmiyor yani. Şikayet etmiyorum abi. Tövbe abi, şikayet etmiyorum. Etmiyorum dedim abi. Yani istesem bu kadar maske açılmaz ya, yemin ederim. Ananı sayın seyirciler. <laughs> Ulan bu ne biçim ya? Allah Allah. Tövbe tövbe ya. Açtığımız kasaya bak. 4. Abi bari son 4 kasadan bir şey çıksın be. Kurse. Bir gün. Pierrot hala maske geliyor ya. Hayt. Son bir tane. Evet. Öncelikle şunu belirteyim. Açtığım kasadan hiç memnun kalmadım yani. Sizce siz olsanız kalır mıydınız memnun? Bence hiç kimse kalmazdı. 52 kasadan 6 tane falan herhalde 30 gün maske çıktı. Bir tane sadece %100 hızlı canlanma 30 gün çıktı. S çıktı, Barret APC'dir, işte Kurse'dir, ne bileyim Sarı Kris'tir, hepsi çıktı, bir gün çıktı. Yani düşünsenize abi, yani basmışlar en iyiler kasa diye. Abi 52 kasadan adam akıllı çıkan yani bir tek %100 hızlı canlanma çıktı. Bir de hani ne çıktı? Silah olarak hiçbir şey çıkmadı. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yok abi, çıkmadı. Bir tek o çıktı, bir de kuru kafa çıktı yani maske olarak, hani başka da bir şey yok. Çok ilginç ya. Evet, şu şeylere bir bakayım abi. Güçlendirme bak. Şuradan acaba kasa olarak ne var abi? Açabileceğimiz bir şey var mı? Maske kasası diyor ya. Yıldım maske kasasından ya. Maskeden ya.
Bunda ne varmış? STG, kar bilmem ne, muharebe, anti tank bilmem ne. Taarruz kasası. Şu ne? 30 günlük ve August. Belki çıkabilir. Kesin çıkar da bana da benim gibi bir adama çıkacak. Neyse bunu da açalım. Auga 3 Inferno bir gün. Güzel. Evet, başka Süper Box, süper kasa. Hadi bunu açalım. Hala maske geliyor ya. Allah'ım yıldım yemin ederim ya. Kusacağım artık maskeden ya. Burada ne var? Maske kasası diyor ya. Bu ne? Bir gün. Bir mi hep? Hadi dedim şunu da açayım da orada gözükmesin diye. Premium. Obsidian Ice falan filan. Bunu da açayım da maskeden kurtulayım ya. Punisher maskesi dedi. O da zaten bir şey çıkmadı. Neyse. Maske başka açılacak. Erzak, taarruz. Ha, şu taarruz kasasını da açayım. Hadi onu da. Of, MSBS Gold 30 gün çıktı. Ana yok böyle bir şey. <laughs> Şansa bak. <laughs> İlk defa silah tek şeyden kasadan çıktı. Yok böyle bir şey ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Nereden umduk, nereden bulduk? Çok ilginç ya. Tek kasadan çıktı. Evet. Bu da bizim şansımız. Hani 52 kasada hiçbir şey çıkmadı silah olarak. Ama buradan bu çıktı. Neydi bakalım. Yapacak bir şey yok. Belki bundan sonraki kasalarda atıyorum. Belki 5 tane 30 gün gelecek. İşte APC'dir, ne bileyim AUG'dur, işte Baret'tir falan. Olabilir yani. Olmaz diye bir şey yok. Şans biraz da. Ama hani kasalar abi hiç memnun değilim kasalardan. Yani biraz daha böyle ne bileyim bir 52 kasadan en azından hani bir 3-5 tane bir silah çıkması lazım ya. Yani doğru değil mi arkadaşlar? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu tek olarak ne bileyim gelen, yani bu üçünün tek olarak markete ya da story'e gelmesini ben istiyorum. Abi sürekli set alıyorum ya. Hiç kullanmadığım setleri almak zorunda kalıyorum. Neden abi? Tabi para şeyi var burada da. Kazanma olayı. Yani bunun için, başka ne için olacak? Hani ben tamam para kazandı arkadaş yani bunlar da ben her gün her şeyde bir de 90 günlükler de gitmiş. Ya en azından 90 günlük kasa şeyler gelsin. Setler gelsin ya da ne bileyim ya da tek gelsin 90 günlük. Ya da 30 günlük gelsin. Tek gelsin de 30 gelsin, 90 gelsin, 60 gelsin. Yani bunlar gelsin abi bu. Yani şu üçü özellikle şu 1, 2, 3. Hızlı canlanma %100, Mega HP 10, kurşun geçirmez yelek. Hani diğerlerine gerek yok, tamam.
Anlatabildim mi? Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Beni izlemeye devam edin. Hilesiz oyunlar, iyi oyunlar. Hoşça kalın. Bay bay.